Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World War iki senaryosunda Nazi Almanya'sını seçip tüm dünyayı kendi hakimiyetiniz altına almayı planlıyorum. Evet, hemen başlayalım. Evet, bu serimiz biraz imkansıza benzese de ama imkansızlar serisi değil. Bunu söyleyeyim. Hızlı bir şekilde taktiğimi uyguluyordum abi. Franco İspanyası, İtalya ve Sovyetler Birliği iyi anlaşmam gerek ki çünkü çok güçlü de Newton'lar. Ve şehitler abi. Ve şehitler yaşa Almanya. Senin yapacağın işe tükürmüşüm. Çin. Çin'e söverim abi, sıkıntı yok. Gel gel. Sövsün. Ağır hakaretler ediyorum abi. Sadece eksi yirmi beşten eksi yirmiye düştü. Vay be. Franco çok güzel olacak abi. Hele bir olmasın var ya. Çok ağır küfür ederim, yemin ediyorum. Ben şu şekilde Kanada'ya bir teklif sunacağım. Evet, kısa bir tekliften sonra geleceğim. Evet, ufak bir İngiltere'ye e, savaş ilan etme konularında ticaret anlaşması yaptım adamlarla. Evet, hemen hemen birçok kişiyle savaşta. Bir dakika, birkaç kişi daha varmış. Nepal, Umman. Nepal, Umman. Umman nerede abi, gel. Gel sen şuna bir savaş ilan et. Sonra Nepal nerede? Savaş ilan et. Yeni Zelanda. Yeni Zelanda nerede ha? Tüm şeylerine. Evet. Ama puanım yetmiyor. Gayet iyi abi bence. Kardeşim sen yok. Evet, İtalya ile müttefik olduk. Harika.
Britanya Hong Kong'u. Nerede abi o? Ha. Britanya Hong Kong'una bak abi. Ölmüş ölecek bir devlet yani. Neyse. Evet, şu anda bütün Birleş Birleşik Krallık bütün vasallarıyla savaşta abi. Yani ben de birazdan savaşa gireceğim ya, sıkıntı etmeyin. Yani ben hiç boş duran bir adam değilim. Şimdi istihdam edilebilir nüfustan bayağı bir asker kazanacağız ve askerlerimizle hızlı bir şekilde saldırıya geçeceğiz. Birinci bölümü kısa tutacağım çünkü birkaç sebepten dolayı. Ama o sebepleri söylemek istemiyorum o yüzden. Ama diğer bölümler uzun olabilir. Yani uzun olabilir, neden? Neden olmasın? Büyük bir ordu kurmak istiyordum ama param bitti. Şuraya gider misin abi? Frankfurt'taki askeri de buraya getirelim abi. Hadi çabuk toparlanın. Evet, Leningrad benimdir abi. Buradan da kalan asker. Burada otuz bir yazıyor abi. Hayır, otuz bir tane askerim mi kaldı yani, ben böyle işin. Yemin ediyorum. Ama yani sen de. Yemin ediyorum abi. Sen yapacağım. Oğlum sen niye barışı öyle yaptın ki? Kardeşim sen şunu bir imzalar mısın abi? Ben sana yardım göndereceğim. Sıkıntı etme. Yanı başımızda bir komünizm olmasın da abi. Yeni bir komünist devlet olmasın da. Faşist olsun yeter abi. O kadar. Bekleyin. Evet, e, belki birazdan da bitiriyor olabilirim. Aynen şu şekilde. Abi bu da yeni askerler çıkıyor. Neden çıkıyor abi? Onu bilmiyorum.
Çabuk çabuk çabuk. O sırada ben şöyle asker basayım ki katılsın abi. Macaristan katılsın, sıkıntı yok. Yeter ki faşa olsun abi. Faşa olursa işimize gelir abi. Abi şu an var ya İngiltere <laughs> hapı yuttu desem yeridir, baksana abi. Yok lan, yutmamış, baksana. Culture vasalı yok artık. Şimdi şu şekilde bir yapsana abi Fransızcım benim. Fransam benim. Aynen. Evet. Şu, şu denize kadar bir gelsin abi. Evet. İlk video bu kadardı. Maalesef bazı etkenlerden dolayı. Neyse. Öncelikle bir Londra'ya bir çıkartma yapmak istiyordum abi. Londra'ya bir çıkartma atayım abi. Çok güzel olacak. Evet, her alanda birinciliği hak ettiğimizi gösterelim. İtalya ve Macaristan'ı çağırıyordum. İtalya şey istiyordu abi, toprak istiyordu. Ya bence de toprak istemek de haklı ya. Abi yani o neydi? Ben hiçbir fikrim yok. Bir, e, şu şekilde bir Nazi Almanya'sının gücünü gösterelim abi. Hızlı yayılan Nazi isyanı desem yalan olur abi. Çok hızlı bir şekilde, yani çok da hızlı istemiyordum yani buralarda hemen açılmak ama ilerideki sebeplerden dolayı İngiltere'yi e, düşman gördüm ve bana sonuç çıkartabileceğinden dolayı onu bu şekilde bir mazeretle şey yaptım abi, bunu gönderdim. <laughs> Ona savaş ilan ettim. Yani vasallarına savaş ilan ettirmenin nedeni buydu abi. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.